Mehmet Baldanlar kardeşimden aldığım Karpat ana arımın e, bala çalışan Karpat ana arının ne yaptığına bakacağız. Epeydir açmadık. Körük mörük de yakmadık ama inşallah renk güzel görünüyor. Ana arı ızgarasından dolayı bu erkekler de geçememişler. Bakalım çıta çıkarabilirsek. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Çekelim bakalım, ezilmeyin. Maşallah, doldurmuş çıtayı. Şöyle koyalım. Tam olarak sırlayamamış ama yani zaten bu sene öyle fazla bir bal olmadı. Bunlar en iyi bal yapan arılarım yani. Öyle. Maşallah bu da doldurmuş. Çok şahane bir rengi var. Çıtalar dolu. Şöyle alt kısımları yüzde altmış falan sırlamış. Bunları da yapıştırmış ama bir çıta daha çekelim. İşini düzgün yapan, dürüst çalışan tüm üreticilere selamlar olsun. Maşallah. Maşallah. Kitap gibi kitap. Çok güzel. Diğer çerçevelerde aynı. Biz bal akımı başlamadan beslemeyi kesiyoruz. Ondan sonra nasip ne gelirse o. Bu da yaklaşık gene bir yirmi kilo civarında yapmış maşallah. Bizim için iyi bir rakam. Burada zaten ortalama yani yıllardır on on beş kilo aralığında oluyor ortalama. Maşallah yirmi kilo, yirmi yirmi beş kilo bal var. Bu bizim için yeterli. Allah'a şükürler olsun. Mehmet Baldanlar kardeşime tekrardan teşekkür ederim. Allah razı olsun.